Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, YouTube kanalımın ne profil resmimi, YouTube kanalı profil resmini, ana sayfa resmimi istiyorsunuz arkadaşlar. Hiç Google'den yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Uygulamamızın adı Esport Logo arkadaşlar. Hemen giriyoruz arkadaşlar buradan. Esport, Esport diyoruz. Diyor ya. Burada arkadaşlar çarpıya basıyorsunuz. Ya yine reklam çıktı ya. Başlarım reklamımıza.
Göstereceğim. İşte nasıl çalıştığını. Önce bu uygulamayı indirin.
Ben bunu yükledim var ya.
Ardından ücretsiz bir bonus almak için yirmi lira yatırın.
Bok gibi amına ki. Sadece beş T L geldi.
Ardından balonlar oyununu oynayın. yirmi lira yatırın ve patlayana kadar bir balonu şişirmeye çalışın. Bu göründüğünden daha kolay. Bu şekilde kolayca yetmiş bin liranın üzerinde kazanabilirsiniz. Doğrudan herhangi bir banka kartına çekebilirsiniz. Ve tüm süreç sadece beş dakikamı aldı.
Evet arkadaşlar, bakın burada Esport yazıyor. Buradan istediğiniz yazın. Ben Adil Gomez yazacağım. Devam etmek istiyorsunuz arkadaşlar. Burada ee, bazıları var. Buradan tüm var. Yani tüm değil şu an. Buradan silahlar var. Buradan maske var. Gördüğünüz gibi buradan maskeler. Ee, burada da korku, korkutucu var arkadaşlar. Korkutucu. Gördüğünüz gibi. Burada pelerin var. Uy emin ay A V M. Gördüğünüz gibi burada insan, insan var. İnsan bok gibi arkadaş. İnsan yapmayın bence. Kafatası var. Asker var. Bakın P U B G çıktı. Kılıç var. Zırh var. Savaş var. Deli var. Vahşi var. Hayvan var. Evet arkadaşlar, buradan bildiğiniz gibi her sihirli var. Her şey var arkadaşlar. Ben buradan silaha geliyorum. Mesela bunu yapmak istemiyorum. Yanlışlıkla tıkladım.
Bunu istemiyorum neyse. Çık çık. Şunu istiyorum mesela arkadaşlar. Aa, bu proymuş. Neyse. Başka bakalım. Ha bakın burada arkadaşlar. Benim tasarımdan kendi tasarımınızı yapabilirsiniz. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Böyle yapabiliyorsunuz. Ben şöyle yapacağım. Şöyle iyi değil mi? Hep öyle ya. Buradan renklerini yapabiliyorsunuz. <laughs> Ben beyaz yap. En iyisi böyle bence. Arkadaşlar burada yukarı aşağı yapabiliyorsunuz. Şöyle istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Arka plan daha daha rengi böyle değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İsteyenler değiştirsin. Ben böyle yapacağım. Nasıl olsun arkadaşlar? Öyle olmasın çok şey. Öyle değil, şöyle olsun mu? Yok, çok şey. Kırmızı olsun arkadaşlar, böyle olsun. Sonra tamam ok diyorsunuz arkadaşlar. İzin ver diyorsunuz. Tamam. Buradan profil resminin var mı? Yok. O zaman fotoğraflarımdan buradan arkadaşlar çok küçük oldu. O zaman şöyle yapacağız. Böyle arkadaşlar yazıyı büyütelim azıcık. Çok şey oldu. Şöyle çıkalım. Şunu yapalım arkadaşlar ya. Mavi kötü. Böyle yapalım. Arka plan diyelim. Burada bir sürü vardı biliyorsunuz. Kırmızıyı seçiyoruz. Şu Heh. Öyle değil mi? Evet. Tamam dedik. Heh, öyle oldu. Gördünüz. Hemen kaydediyoruz. Şunu tıklıyorum. Buradan böyle de oluyor. Öyle de oluyor arkadaşlar. Buradan YouTube'dan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Galiba ben yeni yükledim. Yani ben ne yaptım? Şuradan dur nasıl ya? Dur be. Diyorlar net değil. Heh. Buydu evet. Kaydet dedik ve tamam. Ekledik arkadaşlar. Bir gün geçsin. Olacak, hatta şöyle yapsınız gözükür birazdan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bay bay.
Tanrım bana sağlık, mutluluk.